Osman niye delinmiş kayık gibi yana yatmış geliyor?
Herhalde işleri ters gitmiş olmalı ineğin.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Herkesi yemeğe davet ediyorum. Sonra da bir gazinoya gider eğleniriz.
Ne o? Yoksa piyangodan para mı çıktı?
Meteliğim yok. Kafam filmcilere kızdı. Biraz efkar dağıtırız dedim arkadaşlarla.
Oğlum sen oynattın galiba.
Oynatacaktım ama oyun havası çalacak bir zurnacı bulamadım. <laughs>
Gırgırı bırak Osman, paran yoksa lokantacı dayaktan bizi paramparça eder vallahi.
Oğlum ben filmlerden dayak yemeye alışkınım. Lokantada beni getirdikleri hesaba göre döverler. İki tokat da bahşiş için atarlar, olur biter.
Anlaşıldı. Sen hiç gazinocu dayağı yememişsin.
Gazinocu dayağı yemedim ama jön dayağı çok yedim. Jön dayağının yanında gazinocu dayağı yayla çorbası gibi kalır. Bırakın şamatayı. Davetimi kabul edip gelen var mı?
Ben varım. Çoktan beri fiyat artışından içki içemiyordum. Sayende belki şöyle adam akıllı kelleyi bulurum.
Yaşa olan konyakçı. Bugün alkol komasına girebilirsin. <laughs>
Ben de geliyorum. Senin dayak yemeni zevkle bir seyredeyim.
Ben de geliyorum.
Ben de.
Çok sayın saygıdeğer abimiz buyurun. Bir eksiğiniz varsa emredin. Bütün masraflarınız patronumuz tarafından ödenecektir.
Ödensin bakayım.
Yahu amma itibar ediyorlar sana.
Sen beni ne zannediyorsun oğlum? Tanıyorlar, seviyorlar. Hadi şerefe. Arap, sen de iç oğlum. Hadi bakayım, hadi canım benim.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Her ne kadar size layık değilse de buyurun.
Sefa bulduk.
Ee, efendim, bir emriniz olursa bana bildirin, olmaz mı? Müsaadenizle.
Yahu üstelik bir de para veriyorlar.
Verecekler tabii. Meşhur adamlara para da veriyorlar. Biraz da başka yerlere gidip eğlenelim he?
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Niye geleceğinizi haber vermediniz? Haber verseydiniz sizi kapıda karşılardım. Buyurun emanetinizi. Emirlerinizi bekliyorum. Bir şey olursa içerideyim.
Hayır, dışarıda ol.
Peki efendim, emredersiniz, dışarıda olurum.
Bu ne be Osman? Herkes sana para veriyor.
Senin aklın ermez. Bu patron da sanatçılardan anlıyor. Beni tanıyor tabii. <laughs> Hadi şerefe içelim. Arap sen içme, bokunu çıkarıyorsun.
Gülenler de içmesin. Tek ben içiyorum.
Oo, hoş geldiniz abimiz. İçerisi kalabalık olduğu için sizi burada ağırlamaya çalışacağım.
Çalış, çok çalış.
Çalışıyorum. Arzu ederseniz salonu boşaltayım. Müşterileri dışarı atayım.
Lüzum yok. Burası iyi. Ver bakayım.
Affedersiniz, sahi unuttum. Buyurun. Müsaadenizle.
Amma iş be! Her gazinoda bedavadan yedik, içtik, bir de üste para verdiler. Ulan sen hakikaten meşhur bir artistmişsin.